Nerede Lazım Olacak kanalına hoş geldiniz. Her gün yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayız. Merhaba sevgili izleyiciler. Hayatın stresinden, diyetlerin zorluğundan ve kilo vermek için spor yapmaktan bunaldınız mı? Peki ya dünyanın en kolay ve en eğlenceli egzersizinin, sadece bir kahkahanın aslında kalori yaktığını söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Bugünkü konumuz, gülmenin mucizevi gücü ve kalori yakma potansiyeli. Bu videoda kahkaha atmanın arkasındaki bilimi inceleyeceğiz. Kaç kalori yakıyoruz? Kaslarımız nasıl çalışıyor? Ve en önemlisi, bu keyifli aktiviteyi hayatımıza nasıl daha çok dahil ederiz? Hazırsanız, kahkahalarla kalori yakmaya başlayalım. Kahkaha atarken vücudumuzda neler oluyor? Bu sadece bir ses çıkarma eylemi değil. Kahkaha, diyafram kasının hızlı ve ritmik kasılmasıdır. Bu, tıpkı nefes egzersizi gibi çalışır ve iç organlarımıza masaj yapar. Buna diyafram egzersizi denir. Bunun haricinde içten gelen bir kahkaha, karın kaslarınızı ciddi anlamda çalıştırır. Bir nevi karın egzersizi yapmış olursunuz. Bu kasların kasılıp gevşemesi enerji, yani kalori yakımına neden olur. Kahkaha attığımızda kalp atış hızımız artar, kan akışı hızlanır. Tıpkı hafif bir kardiyo egzersizinde olduğu gibi metabolizmamız geçici olarak hızlanır. Derin nefes alma ve hızlı verme döngüsü sayesinde akciğerlerimiz daha fazla oksijen alır. Bu da hücrelerimizin daha verimli çalışması için gerekli enerjiyi sağlar. Şimdi gelelim en merak edilen soruya, bir kahkaha kaç kalori? Bilimsel veriler ve yapılan çalışmalar, on ila on beş dakikalık içten kahkaha atmanın yaklaşık on ila kırk kalori arasında yakabileceğini gösteriyor. Araştırmacılar, on dakikalık kahkahanın gülmeyenlere kıyasla ortalama on kalori daha fazla yaktırdığını belirledi. Bazı uzmanlar, günde on ila on beş dakika kahkaha atmanın yılda yaklaşık iki kilograma kadar kayba yol açabileceğini tahmin ediyor. Bu, küçümsenemeyecek bir etki. Karşılaştırmak gerekirse on dakika kahkaha atmak, birkaç dakika yavaş tempoda yürüyüşe veya çok kısa süreli bir esneme hareketine denk gelebilir. Fakat gülmek tek başına bir zayıflama yöntemi değildir. Ancak mevcut diyet ve egzersiz rutininize eğlenceli bir destek sağlar. Kalori yakımı harika ama gülmenin faydaları sadece bununla sınırlı değil. Kahkaha, beynimizde endorfin salgılanmasını tetikler. Endorfinler, doğal ağrı kesicilerimizdir ve ruh halimizi anında yükseltir. Stres hormonu olan kortizol seviyesini düşürür. Daha az kortizol, hem daha iyi bir ruh hali hem de karın bölgesindeki yağ depolanmasının azalmasına dolaylı yoldan yardımcı olabilir. Kahkaha atmak, bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve antikor üreten hücrelerin sayısını artırmaya fayda sağlar. Kahkaha atmak, sosyal bağları güçlendirir, insanlarla aramızdaki mesafeyi azaltır ve empatiyi artırır.
Tamam, gülmenin ne kadar faydalı olduğunu biliyoruz. Peki hayatımıza daha çok kahkahayı nasıl dahil edeceğiz? Haftada birkaç kez, özellikle akşamları, kendinize on beş ila yirmi dakikalık gülme seansı ayırın. Bu, sevdiğiniz bir stand-up gösterisi, komedi dizisi veya komik videoları olabilir. Otobüste, metroda veya öğle molasında komik anıların anlatıldığı kitapları veya mizah podcastlerini dinleyebilirsiniz. Çocuklarla bol bol vakit geçirin çünkü çocuklar günde yüzlerce kez gülerler. Onlarla oynamak, bu bulaşıcı neşenin içinize aktarılmasını sağlayacaktır. Dünyanın birçok yerinde popülerleşen gülme yogası seanslarına katılın veya videolarla evde deneyin. Bu teknikte sebepsiz yere gülme egzersizleri yapılır ve bu, gerçek kahkahayı tetikler. Sizi güldüren, pozitif ve neşeli arkadaşlarınızla daha sık vakit geçirin. Kahkaha bulaşıcıdır. Videonun sonuna gelirken unutmamanız gerekenleri bir kez daha hatırlayalım. Özetle, gülmek bir mini egzersizdir. Karın kaslarınızı çalıştırır, metabolizmanızı hızlandırır. on ila on beş dakikalık kahkaha on ila kırk kalori arasında yakabilir. Stresi azaltır, endorfin salgılar ve bağışıklığı güçlendirir. Günlük rutininize küçük kahkaha molaları eklemek, genel sağlığınızı ve mutluluğunuzu artırır. Hayat zaten yeterince zor. Neden kilo verme sürecini biraz olsun eğlenceli hale getirmeyesiniz ki? Bir dahaki sefere bir komedi filmi izlerken aslında kendinize bir iyilik yaptığınızı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video yüzünüzde bir gülümseme ve belki de birkaç kalori yakma isteği yaratmıştır. Siz en son neye çok güldünüz? En sevdiğiniz komedi filmi veya stand-up gösterisi hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kahkahalarla kalın.
Didn't care that we weren't meant to be.